Astroloji takipçileri, merhaba sevgili astroloji severler. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Bu videomuzda sizlere 25 Ekim 2022'de Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan güneş tutulması ve etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar aslında güneş tutulmaları birer yeni aydır. Yani yeni ay biliyorsunuz her ay olan bir etki. Her ay bir yeni ayımız var, bir de dolunayımız var. Yeni ayda ne oluyor? Yeni fikirler geliyor, yeni işler, yeni başlangıçlar, yeni insanlarla tanışmalar. Hep yenilikler söz konusu olur yeni aylarda. Öyle döngülerdir. Şimdi normal bir yeni ay 28 gün etkisini sürdürür. Ama bir güneş tutulması bir yeni ay olmasına rağmen çok güçlü bir yeni ay olduğu için etkisini arkadaşlar 6 ay boyunca sürdürebiliyor ve o yüzden bizim için çok önemli olabilir güneş tutulmaları ve aynı şekilde ay tutulmaları da. Ay tutulmaları da başka bir şeyde size anlatırım. Diğer ay tutulması ile ilgili çekeceğimiz videoda onunla ilgili size bilgi veririm. Ama güneş tutulmaları dediğim gibi 6 ay boyunca etkilerini sürdürüyor. Yeni başlangıçlar, yeni projeler, alınan yeni kararlar, değişimler, yeniliğe dair her şey bir güneş tutulmasının ilgi alanına giriyor arkadaşlar. Ve güneş tutulmalarında asıl önemli şey tabii ki daha derine baktığımızda güneş tutulmasının birleşimde olduğu sabit yıldız bizim için çok değerli oluyor. Ve aynı zamanda açı yaptığı gezegenler de bizim için çok değerli ve kıymetli oluyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii ki çok önemli bir şey yaşayacağız. Güneş tutulması yaşayacağız. Yani bunun etkilerini dünyada da göreceksiniz, Türkiye'de de göreceksiniz, kendi hayatlarınızda da göreceksiniz. Komşunuzun hayatında da göreceksiniz, arkadaşınızın hayatında da göreceksiniz. Çünkü bu güçlü ve kuvvetli bir gökyüzü etkisi olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu yılki güneş tutulmasında neler olacak? Arkadaşlar bu yılki güneş tutulması Venüs'te kavuşum halinde olacak. Bu sebepten dolayı özellikle para konuları, finans konuları, ikili ilişkiler, yakın arkadaşlıklar, keyif alınan şeyler, ondan sonra hoşa giden şeyler, aşk konuları, kariyerle ilgili mesela yine parasal anlamda, finansal anlamda güç kazanmak söz konusu olabilir. O yüzden bu güneş tutulmasının ana teması bize Venüs'le ilgili olan konular olarak görünüyor arkadaşlar. Venüs çok etkili bir gezegen gerçekten burada. Yani etkisi çok yüksek güneş tutulmasında. O yüzden hani büyük yeni başlangıçlar ve gayet olumlu bir şekilde, çünkü bu güneş tutulması çok olumlu bir güneş tutulması.
Olumlu bir şekilde yer değişikliği yapabilirsiniz. Olumlu bir şekilde iş değişikliği yapabilirsiniz. Olumlu bir şekilde başka bir başlangıcınız olabilir. Ve aynı zamanda akrep temasında olduğu için de dönüşümlerde yaşayabilirsiniz. Yani bu güneş tutulması size bazı dönüşümler de yaşatabilir. Ve olumlu yönde değişimler, bırakmanız gereken bazı şeyleri bırakacaksınız. Sizin için problem olan bazı konuları artık eskisi kadar düşünmeyeceksiniz. Gerginlikleriniz olabilir. Çünkü güneş tutulması gerginlik yapabilir. Dediğim gibi hassasiyet yapabilir. Ama şöyle söyleyeyim, güneş tutulması gayet güzel bir şekilde geliyor ve çok olumlu bir güneş tutulması ve biz buna sevinmeliyiz. Niye sevinmeliyiz? Çünkü uzun zamandır böyle bir güneş tutulması görmedik. Güneş tutulmalarımız hep sıkıntılıydı, hep problemliydi. Ve gerçekten bu kadar zorlandığımız hani bir güneş tutulması daha önce hiç yaşamamıştık. Güneş tutulmaları silsilesi daha önce yaşamamıştık. O yüzden hani bu güneş tutulması çok önemli ve çok kıymetli. Çünkü gerçekten bizi artık kabuğumuzdan çıkaracak, kendimizi artık yeniden hayata dair böyle hayatın içerisinde gördüğümüz, psikolojimizi toparlayacak olan güzel bir güneş tutulması geliyor karşımıza. Evet, Jüpiter'le bir konjaks açısı var. Bu da destekleyici bir etki olarak karşımıza çıkıyor. Hayallerinize yaklaşmak için gerçekten güzel adımlar atıyor olabilirsiniz ya da hayallerinize yakın olabilirsiniz. Hedeflerinizde çok başarılı olabilirsiniz. Bir şeye odaklandığınızda onu çok güzel bir şekilde yerine getirebilirsiniz, yapabilirsiniz, halledebilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bir de güneş tutulmasında Princess sabit yıldızı dediğimiz, Princeps sabit yıldızı dediğimiz, Prens sabit yıldızı aslında bakarsanız. Prens sabit yıldızıyla etkileşim halinde olacak. Çok güzel bir etkileşim bu. Bu sabit yıldızımız da çok güzel. Bize kararlılık verecek, keskin bir zeka verecek, bir yürütücülükte özellikle başarılar verecek. Aklımızı çok iyi kullanacağız açıkçası. Aklımızı da çok güzel bir şekilde kullandığımız için çok başarılı olacağız. O yüzden hani güzel de bir sabit yıldız etkileşimi var yani. Konuları toparlayacak olursak konuların genelinde yatan şey finans konuları, aşk ve ilişkiler konuları, hoşa giden şeyler, hobilerle alakalı konular, güzellik konuları, kozmetik konuları yani Venüs konuları.
Ana temada var. Onun haricinde de dediğim gibi yeni başlangıçlarımız olabilir ve gerçekten uzun süredir hayatımızda böyle zorlandığımız bir konunun da çözümüne yönelik bir adım atacağımızda bir güneş tutulması söz konusu olacak gerçekten. Ben şöyle söyleyeyim, güneş tutulması 6 ay boyu etkili olur biliyorsunuz, 6 ay boyunca. Güzel bir güneş tutulması 6 ay boyunca etkisi devam edecek. Gayet keyifli bir güneş tutulması. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum. Ben gerçekten ilk baktığım zamanda da çok böyle keyifle aa müthiş, aa bu da mı var falan diye düşündüğüm ve o şekilde şekillendirdiğim bir güneş tutulması. Gerçekten hani öyle düşündüm ama hakikaten de öyle bir durum söz konusu. Bu benim anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok güzel bir güneş tutulması diliyorum. Tüm burçlara çok güzel bir güneş tutulması diliyorum. Umarım herkes kendi hayatında çok güzel yeni başlangıçlara imza atar. Yeni bazı eskileri hayatından gönderir. İnşallah çok güzel şeyler olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.